Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Instagram takipçi kasmayı göstereceğim. E, hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar e, Play Store'a giriyoruz. Şurada alayım. E, Insta takipçi kazan Instagram. İkinci olan in, Instagram'da en yenisini indiriyorsunuz. Sonra indirdiğinde açıyorsunuz. Ee, en aşağı iniyorsunuz. Sakın bu ilk en aşağıdaki üçünü yapmayın. Instagram ile giriş yap diyorsunuz. Instagram kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, giriş yap dediniz. Aa, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, giriyoruz. Bir kere tıklıyoruz ekrana. Sponsor geliyor. Ee, bekliyoruz. Aşağıda takipçi kazanma ekranı yükleniyor. Lütfen bekleyiniz diyor diyor. Açıldı. Ee, en aşağı iniyorsunuz böyle. Takipçi kazana basıyorsunuz. En aşağı iniyorsunuz. Burada basıyorsunuz. Ben önceden yapmıştım, denemiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bir, bir dahaki videomuz için like atmayı, videolara like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, iyi, iyi günler.